Burada kendi ismimle çıkarmış olduğum markamın lansmanındayız.
Hı hı.
Hazırlamış olduğum bu koleksiyon Leonardo da Vinci'nin İstanbul Kanatları koleksiyonu. Bunları Da Vinci Cut pırlantalarla hazırladık. Da Vinci Cut pırlantaların özellikleri nelerdir? üç altın oranı üst üste işleyerek yapılmış bu muhteşem kesim oluyor.
Evet.
Tasarımlardan nereden esinlendin Fulya diye eğer soruyorsanız, e, Türk mitolojisinden, efsanelerimizden ve aile bağlarımızın gücünden esinlendim.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, Türk tarihi gerçekten çok önemli ve çok zengin. Bu zenginliği gelecek nesillere taşıyacak birer miras aynı zamanda tasarımlarım.
Evet, Nihat Bey'e de birazdan söz e, vereceğiz ama biz sizden devam etmek istiyorum şimdi. E, tasarımlar e, hikayesini anlatır mısın? E, nasıl bir düşünceyle çıktı?
Şöyle, e, mesela bu Leonardo'nun e, kanatları yüzü.
Hı hı.
Umayana'dan esinlendik. Çift başlı kartal var. Geçmişten gelen enerjiyi, bilgeliği, mirası ikinci baş kartalla geleceğe yansıtan bir ışık anlamına geliyor. Eterna, zerafetin, gücün mirası anlamına geliyor. Aura Aurora var. Bu demir dağların arasından aydınlanan güneşi ve zaferin sembolü. Bir de Nihat'ın bir yüzüğü var.
Evet.
Bakalım. <laughs> Bu da zafer taşı. Herkesin bahsettiği o yüzük bu. dört nokta yirmi iki karat yakut ve burada da prenses yakutlar var.
Gündem olan yüzük, evet.
Şöyle içine bakarsanız da evet görüyorsunuz.
İnce işçilikleri görüyoruz.
Tabii burada da Mehmet Şenocaklı
Evet.
Teveccühünüz. Bu yolda Fulya Hanım'a hem severek hem de çok güzel birliktelikle, huzurla beraber çalıştık.
bize,
Evet, bunu da değinmek istiyorum. Bu birliktelik e, nasıl ortaya çıktı? İlk fikir geldiğinde neler düşündünüz siz de Fulya Hanım?
evet şöyle çok uzun zamandan beri tasarladığım yüzükler vardı. Tabii babaannemin anneme hediye ettiği yüzüğü bir süre sonra ben alacaktım ama artık o kadar dayanmak istemedim herhalde. Ben de bir şeyler tasarlamak istemiştim. Daha sonra e, Mehmet Şenocaklı atölyesiyle aynı zamanda Diamond and Luxury markası ve Leonardo da Vinci Cut pırlantasıyla tanıştıktan sonra bu koleksiyonu hayata geçirmeye karar verdik Nihat'la ikimiz. E, Nihat da bana e, bütün desteğiyle e, bu koleksiyonun hayata geçmesine aynı zamanda vesile oldu diyebilirim.
Hı hı. Süper. Devamı gelecek mi peki? Var mı şimdiden yeni projeler?
Devamı geliyor. Hatta hemen bağladık. Harflere bağladık.
A enerjisi ve S enerjisi. S'yi anka kuşu gibi görebilirsiniz.
Hı hı.
Yine Da Vinci kat pırlantalarla. A harfi de biliyorsunuz alfabenin ilk harfi olduğu için başlangıç anlamına geliyor.
Hı hı.
Mevsimleri dönüştüren yüzük olarak tasarladık.
Hı hı.
Şimdi harf koleksiyonumuz başlıyor.
Süper. Peki ilgi nasıl size? Baktıklarında e, ne gibi yorumlar geliyor tasarımlarınıza?
Çok güzel yorumlar var, e, ve, e, şimdiden aslında belli bir kitlesi de oluştu.
Hı hı.
Yüzüklerin içerisinde şöyle, şöyle bakarsanız görebilecek misiniz bilemiyorum ama bir bölü üç yüz altmış beş yazıyor.
Evet.
Bu da sadece üç yüz altmış beş tane üretilecek anlamına geliyor. üç yüz altmış beş yüzükten bir tanesine sahip olmak isteyenler genelde bu yüzüklerle ilgilendiler.
Hı hı. Süper. Nihat Bey, siz neler söyleyeceksiniz efendim tasarımlarla ilgili?
Valla öncelikle eşimin bu güzel konuşmasından sonra benim konuşmam zor. Ee, bana her zaman destek oldu iş hayatımda. Tanıştığımız ilk günden beri hep beraberiz. Ee, ben çıktığı özellikle bu yolda canı gönülden başarılar diliyorum. Koleksiyonu çok güzel, çok başarılı. İlk gördüklerindeki tepkiler insanların muhteşem. Ee, eşim zaten bir iş yaptığında her şeyin en iyisini yapıyor. Gurur duymamak elde değil. Ben şahsen eşim olduğu için de gurur duyuyorum ama dışarıdan bir göz olarak geldiğimde alabileceğim muhteşem yüzükler.
Evet.
İnşallah da e, insanlar da e, ilgi gösterir ki ilgi de gösteriyorlar.
Hı hı.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çıktığı bu yolda her zaman yanımda en büyük destekçisi olacağım.
Evet. Ko-
Bugüne kadar öyleydi. Bundan sonra da hep öyle olacak.
evet. Koleksiyonun en iyi parçalarından birini de siz taşıyorsunuz. Şimdi arkadaşlarınız da
Ya şimdi.
Zafer taşı.
gördüğünüzde, evet, arkadaşlarınız da çevrenizde gördüğünde ne gibi yorumlar yapıyor?
<laughs>
Valla Zafer Taşı, e, eşim de zaten bunun ismini böyle koyarken geçmişten gelen başarılardan dolayı, elde ettiğimiz zaferlerden dolayı, zamanında insanları mutlu ettiğimiz için öyle düşünerek yaptı.
Hı hı.
Burada bile ne kadar detaycı olduğu ortada. E, gurur duyuyorum onun yaptığı bir şeyi, özel bir parçayı, yüzüğü taşımaktan.
Hı hı.
İşte on sekiz ayar altın, dört nokta iki karat yakut taşı var. E, gözüm gibi bakıyorum.
<laughs> Aile bağlarının da e, bir aslında şeyi var bu tasarımda, bir duygusu var.
Evet.
Birazcık da bundan bahseder misiniz?
Aile bağları benim için çok önemli. Ben, e, ana aslına bakarsanız ben bu yüzükleri tasarlarken babaannemin anlattığı hikayeler, efsaneler, annemin sevgi dolu yuvası ve çocuklarıma bırakmak istediğim mirası Türk efsanelerinden ve Türk mitolojisinden esinlenerek yarattım. Umay Ana kanatları, Umay Ana'yı biliyor musunuz bilmiyorum. Aslında o doğurganlığın, işte çiçekler için, hayvanlar için, meyveler için Her, e, dünyanın her şekilde devamlılığını sağlayabilmek için bir doğurganlık anlamına geliyor.
Evet.
Umay Ana gökyüzünden, e, yeryüzüne herkesi korumak için kanatlarını açarak inermiş.
Hı hı.
Bütün koleksiyonda da Umay Ana'nın kanatlarını göreceksiniz. Yani bir annenin yavrularını sarması gibi.
Evet, bir Türk efsanesi de şimdi yanımızda. Zaten ondan da eminim esinlenmişsinizdir. Gücünden olsun.
Evet. Aslında onun için tasarladığım yüzük, e, zafer taşı yüzüğü.
İlk, evet. Hı hı.
E, eskiden savaş meydanlarından çıkarlarken işte, e, o savaşçı komutan yakut taşlı yüzüğünü, e, parmağına takıp eğer dönüyorsa, e, halk onu şu şekilde selamlıyormuş. Kazandık, yine zafer bizim şeklinde, e, karşılıyormuş. Aslına bakarsanız bir Türk efsanesine de bir efsane taşı yakışırdı.
Evet. Kesinlikle.
Ben de o taşa kiminle yolculuk yapması gerektiğini fısıldadım diyebilirim.
Kesinlikle. Nihat Bey zaten herkes, e, bütün Türkiye seviyor. E, efsane bir futbolcu kendisi de. Şey demek istiyorum, aile bağları demişken nasıl bir eştir, romantik midir, özel günleri unutur mu? Var mıdır böyle şeyleri?
Özel, özel günleri, özel, özel, özel günleri unutması mümkün olabilir mi? Herhalde önümüzdeki, e, şey beş yıllık özel gün için koleksiyonuma destek oldu diyebilirim.
Kredi sağlam.
Yedek, yedek kulübesi hazır.
Kredi sağlam.
<laughs> Yedek kulübesini hazırlamışsınız.
Yani karşılıklı olarak her zaman özel günleri unutmuyoruz.
Tabii tabii.
Ee, bugün de bir özel gündeyiz ve beraberiz. Yani, e, çok mutluyuz.
Gelecek nesillere güzel bir armağan bırakmak istiyoruz.
Süper. Peki teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Var mı da eklemek istediğiniz bir şey?
Başka, başka bir şey diyeceğim.
Bence bayağı uzun uzun oldu.
Evet.
Bir şey söyleyeyim, senin dedi ağzın açık mı? <laughs>